Selam arkadaşlar, Ceyda'nın mutfağına hoş geldiniz. Şimdi sizlere mükemmel bir şekilde çökelek nasıl yapılır onu göstereceğim. Bizim yöreye has olan bir çökelek. Kendi hayvanlarımızdan yapıyoruz. Kaynanam yapıyor sağ olsun. Malzemelerimiz yarım kaşık salça, yarım yemek kaşığı salça, yarım yemek kaşığı pul biber, bir kaşık tepeleme un, bir bardak kaynatılmış suyumuz var. 2 kaşık çökeleğimiz var. Bir tutam karabiber ve nanemiz var. Bu da süslemesi için biraz maydanoz ve reyhan. Başlayalım inşallah. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bir kaşık unumuzu ilave ediyoruz. Sıcak su. Çok sıcak olmasın, topak olmasın. İyice eritiyoruz unumuzu. Erittik. Önce bunu kaynatalım. Şimdi çökeleğimizi ilave ediyoruz. Kaynamış olan unumuzun üstüne. Geri kalan suyumuzu da ilave ediyoruz. Altını kısıyoruz. Eriyecek, yoğurt kıvamına gelecek.
Kek hamuru gibi olacak. Sıra yağımıza geldi, sosuna. Önce salça. Sosumuzu hazırladık. Çökeleğimizi de hazırladık. Tabağımıza boşaltıyoruz. Şuraya bakın, maşallah ne kadar güzel. Kaynanamın ellerine sağlık. En güzel herhalde o yapıyordur bizim köyde. Övünmek gibi olmasın ama. Hazırladık şimdi. Sosunu dökmeye başlıyoruz. Bismillah. Yapıyoruz. Karabiber. Nane. Zevkinize göre istiyorsanız çok, istiyorsanız az. Son hali. Afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim.